Selam millet, YouTube'un en yavaş gelişen kanalı olan Mert Gültaş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle dünyada görüp görebileceğiniz en ilginç tırnak tasarımlarına bakacağız. Bugüne kadar birkaç tane böyle video çektim ve hiçbir zaman neden böyle tırnaklar yaptıklarını anlayamadım. Yani tırnağıyla nargile yapanı gördük, tırnağıyla yemek yiyeni gördük, tırnağıyla çöp şiş yapanı gördük. Yani görmediğimiz tasarım kalmadı. Bakalım bugün gözlerimiz ne kadar kanayacak. Hızlıca videoya geçip görelim. Ama videoya geçmeden önce her zaman söylediğim gibi eğer bu tarzda içeriklerde eğleniyorsanız ve daha fazla gelsin diyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın ki ben de bu tarzda daha fazla video çekeyim diyorum ve serice videoya geçiyoruz. Evet, göz kanatma seansımıza hepiniz hoş geldiniz. Lütfen ultraviyole gözlüklerinizi takınız. Şu an bir tırnak tasarımıyla başladık diyeceğim ama yani şu an elini boyaması <laughs> beni gerçekten korkutmaya başladı. Yani tırnak tasarımı diye geldik ama yanlış geldik herhalde. Eline tüyler yapıştırarak <laughs> devam ediyor şu an. Yanlış bir videoya mı geldik? Ne oldu? Ne oluyor? Abi biz dakika bir gol bir nereye geldik ya? Tırnak nerede? Abi sen kendine çam ağacı mı yaptın? Bu tasarım bu mu? Ya video var ya o kadar hızlı başladı ki yani. Muhtemelen şu videoda göreceğimiz en saçma şey buydu ya. <laughs> Yani bu bildiğin el tasarımı. Bakalım buradan nasıl bir tırnak çıkacak? Yani öyle bir başlangıç yaptık ki. Şu an yemek kanalına mı geldik? Abi <laughs> tırnak dışında her şey var ya. Bu ne? Hamburger, hot dog. Hayır ya, onları tırnağına yapıştırmayacaksın değil mi ya? Ya ama lütfen yapma. <laughs> Yani küçük kola falan. Ne gerek vardı böyle tırnağa? Yani gerçekten şunların yapılmasının amacını bilen varsa bana gerçekten yorumlarda bir yazsın şunu ya. Hani neden? Bak gerçek tavuk parçaları falan kullanıyor. Bildiğiniz K F C, M F C karışık bir şeyler yaptı. Neden yaptın abla? Ne gerek vardı böyle şey? Tadımı kaçırdım. Bu da sanırım kavgaya giden kız tırnağı. Yani başka hiçbir açıklaması olamaz bunun. Yani o tırnaklarla birisine şöyle yüzünü falan sevmeye çalışsanız zaten ölür. <laughs> Yani sarılsan falan böyle sırtına batar. Neden böyle bir tırnak var? Bir de içine koskocaman sopa koyuyor yani. Tamam, o tırnak o sopayı koyana kadar iyiydi. Hani çok uzun ama yani ne anlamı ne bunun? Bunun <laughs> çöp şiş ne bu? İyi ki doğdun ben. <laughs> İyi ki doğdun ben. Şu an baktığınız şey bir yaş pastalı tırnak. Üstünde mum da var. O mum tabi eridi, bakın ablanın parmağına <laughs> falan yapıştı. Abla çaktırmıyor şu an. Düşünsenize doğum gününüzde arkadaşlarınız böyle geliyor. İyi ki doğdun ben. <laughs> Hepsinin tırnaklarında pasta var. İyi ki doğdun. <laughs> Yani ne kadar anlamsız, ne kadar saçma sapan. Neden var böyle şeyler? Hani mesela bir arkadaşınız böyle bir tırnak yapsa ne yaparsınız? Yani böyle izlersin ya, ne yapabilirsin ki buna? Bunun nasıl bir tırnak olduğunu anlayamadım şu an. Yani böyle iğrenç iğrenç kabartılar görüyorum sadece. Hani ne amacı vardı? Tamam, oraya böyle yapıştırıyorsun da ne, ne gerek var ki tırnağa? Yani çok çirkin görünüyor. Virüs gibi ya. <laughs> Vallahi virüs gibi görünüyor ya. Ne gerek vardı? Tadımı kaçırdım. Bu da sanırım vejeteryan tırnak. <laughs> Ee, nasıl gidiyor canım? Bugs Bunny tırnağı yapmışlar. Havuç tırnak. Yani tamam, bu o kadar cringe gibi de gelmedi bana ya. Yani ilk izlediğimiz o ağaç tırnaktan sonra gerçekten şu an her şeyi beğenebilirim. Evet, yine bir kavgaya giden <laughs> kız tırnağı görüyoruz. Yani bununla adam öldürülür ya. Bu tırnak değil. Yani bununla kendi yüzünü kaşısan yarar geçersin buraları <laughs> böyle. Bir de geriye doğru yapmış. Hani tırnak biraz bu tarafa gidiyor. iki metre bu tarafa gidiyor. Neden? Hani ileri doğru gitmesini de bir nebze anladım da geriye doğru niye gidiyor? Onu anlayamadım. Evet. Lan ya ne kadar gereksiz bir şey ya. <laughs> Ne kadar çirkin. Venom gibi ya. Yani şu tasarımlar böyle her videoda <laughs> biraz daha kötüleşmese olmaz mı ya? Bu ne şimdi? Kristal mi bu, ne, ne olduğu da belli değil. Ya ne gerek var böyle bir şeye? Böyle erimiş gibi. Evet. Ha, eritip bir de akıyor. Yani her neyse o. Yani neden? Ha, bu buz tutmuş gibi bir şey galiba. Ben öyle anladım. <laughs> Yani ilginç bir tasarım. Ben buna hani kötü diyeceğim ama ilginç, hakikaten ilginç bir tasarım ya. Ortasında spiral falan var. Hani bir hoşuma gitmedi de değil yani. <laughs> Böyle iyi gibi ya. Hani çok uzun olması falan tamam da en azından bir tasarım katmışlar. Bilemedim yani. İlginç. Eğer evinizde yemek masası yoksa korkmayın, tırnaklarınız var. Yani <laughs> tırnaklarınızla da gayet yemek yiyebilirsiniz. Şu an bu ablamız iğrenç iğrenç şöyle tırnağını, bir tırnağını kaşık gibi kullanıyor. Böyle o aralara doldu, pislik oldu aralar hep. Diğerine de böyle ekmek koymuş. Havyar mı bu? Abla yeme ne olur. <laughs> Çok iğrençsin ya. Yeme ne olur. Ya hayatımda gördüğüm en çirkin görüntü bu olabilir ya şu an. Evet, bu sanırsam ilk gördüğümüz tırnağın <laughs> devamı. Yani orada çam ağacıydı. Bu da muhtemelen Noel Baba'nın şapkası.
Yani bu hani o kadar kötü şeyler görüyoruz ki buna kötü diyemiyorum ya. Vallahi bu kötü değil ya. Sadece çok uzun. Yani ben şimdi buna nasıl kötü diyeyim ya? <laughs> Bu kötüyse o ilk gördüklerimiz ne yani? Kötü x plus beş çarpı üç mü yani? Böyle çok çalışarak bir birikim yapan insanlar genelde şey derler. Ben tırnaklarımla kazıya kazıya geldim ama <laughs> o tırnakla kazımak bu değil sanırım. Yani tırnağına neden kürek yaptın ya? Tamam hadi Noel Baba şapkasını anlıyorum, havucu anlıyorum da neden kürek <laughs> yaptın? Tırnaklarımla kazıya kazıya geldim bugünlere. Oo, yine ilginç bir tasarım. Yani böyle bitip tekrar devam etmesi mi acaba? Bilemedim yani. Hoş gibi. Hani bununla bütün bir gün nasıl geçer onu düşünüyorum. Hani bir yemek yesen nasıl yiyeceksin, tutamazsın. Yani zaten tuvalete girsen zaten. <laughs> O konuya hiç girmiyorum. Hiçbir işe yaramaz ki ellerin. Sanırım bu tırnakların yapılmasının tek amacı yeteneklerini sergilemek. Yani bakın biz bunu yapabiliyoruz demek. Yoksa hiçbir işe yaramaz. Burada da bir film karakteriydi galiba. Yani bir tanıyorum da tanımıyorum da gibi. <laughs> Yani ilginç bir tırnak ama buna da kötü diyemedim nedense. Hani kötü demek istiyorum ama daha kötüsünü gördük. Bu durumda ben buna kötü diyemiyorum. Of, işte şu an var ya bütün tadım kaçtı ya. Yani bakamıyorum bile ya. <laughs> Hayatımda gördüğüm en iğrenç şey bu olabilir. Yani şundan daha iğrenç az sayıda şey gördüm. Ya ablacım tamam hadi el tırnaklarını falan anlamıştık da. Ya bu nedir ya? <laughs> Bu nedir ya? Senin denize girerken mesela palet takmana gerek yok. Zaten ayaklarını çırpsan <laughs> yüz kilometre hızla gidersin yani. Çok iğrençsin ya. Sen ne olur git buradan ya. Ya o ayaklardan sonra şu an baktığım şeye odaklanamıyorum. Bu da böyle bir matkap uçlu tırnak yani. <laughs> Eğer matkapları çok seviyorsanız böyle tırnaklar yaptırabilirsiniz. Yani arkadaşınızın böyle böğrüne saplarsın, çevirirsin, orada <laughs> böbreğini alır çıkarırsın. Ya yemin ediyorum şu ana kadar gördüğümüz en az cringe olan tırnak tasarımı bu. Yani böyle iplik gibi bir şeyler yapıştırmış. Muhtemelen tırnakları üşümesin diye <laughs> yapıştırmış ama hani sevimli geldi ya bana. O kadar gördüğümüz şeyden sonra bu bana bayağı böyle minnoş bir tırnak gibi geldi. Yani oldu mu şimdi o minnoş tırnaklardan sonra bu oldu mu ya? Ya bir insan tırnaklarına neden Salvador Dali gibi bıyık takar? Neden koskocaman burun koyar? Yani Allah akıl fikir <laughs> versin. Yani böyle yeteneğiniz varsa da lütfen sergilemeyin ya şu yeteneklerinizi. Ya şu videoda bir tırnak tasarımını bu kadar beğeneceğim var ya, kırk yıl düşünsem aklıma gelmezdi. Eskiden Street Fighter diye bir dövüş oyunu vardı. Oradaki karakterleri çizmişler tırnaklarına. Yani videonun kapanışını böyle bir tırnakla yaptığım için gerçekten çok mutluyum. Yani ben bu tırnağa düştüm ya.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Dünyanın en saçma tırnak tasarımlarına baktık. Aralarda bir iki tane beğendiğim oldu ama en çok beğendiğim o oyun karakterli tırnaklardı. Sizin de beğendiğiniz bir tasarım varsa hangisini beğendiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Ben videoyu çekerken çok eğlenemedim. Tadım da bayağı bir kaçtı. Ama eğer siz beni izlerken eğlendiyseniz ve bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.